Quaresma şık hareket. Quaresma savunmadan sekti Simao. Simao
İşaret geldi. Simao vuruyor. Mükemmel bir gol.
Bir pas Fabian Ernst'ten. İsmail ceza alanına girdi. İsmail yerden çıkarttı. Simao ve gol. bir sıfır.
Kötüye gitmeye başlarken bu gol belki oyuncuları biraz kendine getirir. Daha agresif oynamaya başlarlar.
Futbolda hani klasik bir deyiş vardır ya, atamayana atarlar.
Evet, biraz öyle oldu.
Teknik adam bilgisi eksikliğini ya da bir yerde bir eksiklik olduğunu gösterir diye düşünüyorum. Fabian Ernst gibi bir oyuncu varsa üç maçın ikisini de oynatırsın.
Evet. Şimdi iki tane
Uzaktan bir vuruş. Savunmadan dönüyor. Simao kazandı topu. Simao önünde kaldı. Simao atıyor, iki sıfır oluyor.
Simao, Simao üç bir oluyor. Simao geliyor topun üzerine. Simao ve gol! Simao'nun penaltı golü.
Mustafa koştu. Savunma kapanıyor. Christian Ernst geldi. Atak sürüyor. Simao şut çekecek. Vurdu.
Hareketli Fernandez'in haberi yok bundan. Fernandez ara pasını verdi. Gol pozisyonu var. İkinci, İkinci mi geliyor? İkinci geldi, gol!
Heyecan dorukta Simao vurdu ve gol! Simao, Simao! Portekiz atıyor yine.
Sahasına savunma çıkarttı. İkinci pozisyon Egemen vurdurmuyorlar. Atak devam edecek. Şimdi bir